Selamlar herkese, Serdar Başkan ben, süper video ile karşınızdayım. Bu videoda talaş sıkıştırarak odun yapacağım. Şimdi öncelikle talaşı sıkıştırmak için bir pres yapmam gerekiyor. O presi nasıl yapacağım? Burada I demirlerim var. Şu şekilde göstereyim. Burada da 1,5 ton kapasiteli, 1,5 ton kaldırabilen bir kelebek krikon var. Dikdörtgen bir çerçeve yapacağım. Bu benim kalıbım olacak. Daha sonra böyle açılır kapanır bir kalıp yapacağım. Bundan da bu da sıkıştırma şeylerinin parçaları. Silindirin içine basacak piston olarak. Öncelikle ne yapacağım? Çelikten, yani şu çeliklerden bir çerçeve yapacağım. Bu krikoyu da o yaptığım çerçevenin üst kısmına sabitleyeceğim. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Biraz kaynak işim var. O halde hemen kaynak yapmaya başlayayım. Tamam. İyileşiyorum ya, tamam. Çok nizami değil ama bence bir iyileşme var. Evet, şimdi çerçevenin kaynağını bitirdim mümkün olduğunca. Şimdi de bunu buraya kaynatacağım. Bunun üzerine silindir kalıp oturacak. Bu tamam zaten. Evet, şimdi buraları bir kaldırıyorum. Neydi onun adı? Mengene diyesim geliyor. Krikoyu sabitliyorum. Evet, krikoyu buraya kaynattım. Umarım düzdür. Yamuk olursa çünkü böyle sağa sola kaykılabilir pres esnasında. Hoş olmaz ama düz yaptım bence. Alttan birkaç tane de sağlamlaştırma puntası atacağım. Ondan sonra buna da atacağım. Ondan sonra bir deneyeceğim çalışıyor mu diye. Evet, burada böyle bir somun sıkma makinesi var. Burada da 17'lik bir bijon cıvata var. Ortadaki şeyi mili hareket ettiriyor. Bak şimdi şöyle olacak. Sıktım. Kaldırdım.
Zaten kalıp okey. Evet, taslak düzeneğimiz hazır. Bunu yaptım. Biraz daha sağlamlaştırma kaynağı atacağım ama böyle açılıp kapanabilir bir şeyim oldu. Bir kalıbım oldu. Kendime bir de böyle basacak bir hikaye yaptım. Şimdi içinde karton var. Deneme olduğu için. Bakalım bunu sıkıştırabilecek mi diye bakacağız. Bunu buraya yerleştireceğim şu şekilde. Aynen. Bakalım basabilecek mi? Tam ortalayacağız şöyle. Şu an basıyor mesela kartonu. Evet. Biraz artık şeyle basacağım. Bunu deneyelim bakalım. Bu gevşetiyor. Tamam, deneme için bu kadar yeter bence. Bakalım bize ne yaptı?
<laughs> Kartonla mukavemetliymiş ha, ben sana söyleyeyim. Evet, çalışıyor gibi. Niye çalışmasın? Güzel yaptık. Güzel düşündük bu sistemi. Şimdi şunları bir çıkarayım bakayım. Bence gayet güzel bir şekilde çalışıyor ya bu. Buraya. Ha, burada kaynak izlerini görebiliyorum. Güzel. Şimdi bence gayet okey. Saat geç oldu, o yüzden çok gürültü yapmak istemiyorum. <laughs> Bu sesler hiç hoş sesler değil.
Ağaç kırılabilir.
Ağaç şey gürgen sağlam. Yani tek şeyim şu. Kriko bu tarafa bükülebilir.
Evet.
Şu bağlantı yerlerinden <laughs> patlayabilir.
Kaynaklar.
Kalıbın kaynakları patlayabilir.
Evet.
Tamam ya, yeter. Şunu da greslemem lazım. Evet, şimdi şunu yapacağım. Çözüp bakacağım tabii. Bence okey ya. İyi basıyor. Ha?
Çok iyi olmuş.
Kağıt da çok sıkıştırılabilen bir şey değil.
Evet.
Ben burada kartondan da direkt şey yapabilirim. Kartonu da ezip bu hale getirebilirim. Bence bu çalışıyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bu şeyi yapacağım, sıkıştırılmış kütüğe dönüştüreceğim bir karışım yapmam gerekiyor. Onun da şöyle bir formülü var. %60 karton ve kağıt. Hatta %60 karton, %40 da hızar tozu, hızar talaşı ya da işte bildiğimiz o şey talaşlardan planya talaşı. Bunları güzel hamur haline getiriyoruz suyla karıştırıp. Ondan sonra bunun içinde güzelce eziyorsunuz ve kurutuyorsunuz. Bakalım olacak mı?
Evet, burada Nuh Nebi'den kalma bir gresim vardı. Bu şeylerde gres çok önemli. Böyle uçak düşüyor biliyorsun değil mi Turgay? Bu vidalı krikolarda gres önemli. Böyle uçağın ruderini eksik gres sürüyor, uyguluyorlar bir şeyde, bir kazada. Eleman göremiyor, tamam mı? Kuyruğun içinde şey var ya böyle yukarı aşağı yapan. Onu böyle bir buna benzer bir kriko hareket ettiriyor. Kuyruk şeyini, dümenini. Neyse işte onun adı. Eleman kolunu sokup böyle yalap şalap yapıyor. O öyle yağlanmaya yağlanmaya en son diş sıyırıyor. Diş sıyırınca şey çalışmıyor.
Uçak düşüyor.
Uçak düşüyor. Bunlar önemli. Bunu benim karavanın şeylerini de yapmam lazım ya. Var ya o. İnçik. İndirip ayakları var ya <laughs> Turgay. Oh, parmak sıkıştırmak için çok güzel bir ortam yaptım kendime.
Kahvaltıda da tahin pekmez niyetine.
Ha, tahin pekmez ya. Bence tamam. Şunu alayım da. Turgay çok girme <laughs> istersen. Objektife yapıştırsa bir daha şey yapamayız. Fayda etti ama. Evet, sonraki adıma geçeceğiz bir ara. Teknoloji harikası ustalık eserim, kalıbım okey. Bu kelebek krikolu presim de tamam. Şimdi biriket karışımını yapacağım. Biriket diyorlar bunlara. Çünkü sıkıştırılmış, kurutulmuş bir şey yapacağız. Biriket. Burada yaklaşık 2 kilo ince hızar talaşım var. Bakın bu hızar talaşı. Daha kalın talaşlar da kullanılabileceği söyleniyor ama hem biriketlerin sağlam olması açısından hem de daha uzun ve iyi yanma açısından bu toz talaşın çok daha iyi olduğunu söylüyorlar bunları yapanlar izlediğim başka videolarda. Şimdi bunu tek başına yaptığınızda bir biriket şeklinde kalmıyor. Bunun içine bağlayıcı olarak karton koymanız gerekiyor. Esasen aynı malzeme ama bunda daha uzun lifler olduğu için siz bunu bir hamur haline getirip sıkıştırdıktan ve kuruttuktan sonra daha sağlam biriketleriniz oluyor. Talaşı daha iyi bağlıyor. Şimdi burada bunlar numune aslına bakarsanız burada bol miktarda kartonum var. Kartonu 2 saat suda bekletiyorsunuz. Hamur haline geliyor. Ondan sonra onu böyle bir çırpıcıyla güzelce ya da bir şey yardımıyla, bir çubuk yardımıyla parçalıyorsunuz. Bunda şeyler vardır ya, matkaba takılan mikser uçları var ya, <laughs> onlardan kullanabilirsiniz. Ben önce kartonumu shredder'dan geçireceğim. Ben yaptım, ofiste duruyor, kullanmıyorum. Hem de kullanmayı seviyorum onu. Aldığım kartonları, topladığım kartonları şimdi bir shredder'dan geçireyim. Onları bir kıyma haline getireyim. Ondan sonra biraz suda bekleteyim. Bunu da karıştırıp bir bulamaç yapalım bakalım.
Bakalım çekecek mi? Ha?
Keyif verici bir
Evet.
Çok güzel değil mi? Ha? Bir çıkanı bir daha göstereyim. Yok. Bir tartacağım işte.
Evet, ortaya çıkan kartonlar böyle. Bu bağlayıcı olarak daha güzel iş görecek böyle kırpıntılar. Şimdi bir kovaya su doldurayım biraz. Onu da kovaya dökeyim. Evet, kartonları koydum böyle. Yaklaşık bir saattir duruyorlar. Şimdi şöyle bir karıştıracağım bunu. Bir hamur haline getirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, bu böyle çamur gibi bir şey haline geliyor yani. Evet, böyle enteresan bir şey oldu. Çamur gibi. Parçalandı. Biraz daha parçalayabilirim gerçi ama şimdi şeyle de karıştıracağım zaten bunu. İçine biraz da toz koyacağım. Daha doğrusu talaş koyacağım. Onunla da karıştıracağım. Bakalım o zaman nasıl olacak. Şimdi burada yaklaşık 700-800 gram karton var ve ben bunun üzerine 2 kilo şey ekleyeceğim. Talaş ekleyeceğim. Daha doğrusu hızar tozu ekleyeceğim bundan. Ekleyip biraz daha karıştıracağım. Birazını ekleyelim. Bir karıştıralım bakalım. Burada aslında yakıt arkadaşlar talaş. Şey de yanıyor. Karton da yanıyor elbette. Selüloz günün sonunda. Bu da selülozdan oluşuyor büyük oranda. Aslında yanan şey ama yakıtımız bu. Kartonu biz bağlayıcı olarak koyuyoruz bunun içine. Yani öyleymiş yani.
Ha? Tamam.
Böyle iyi. Hamur mu yapıyorsun bir nevi yani?
Yani aynen öyle hamurdan. Yaptım hatta. Bence karışmıştır ya.
Bence de.
Karışım bir sıkalım bakalım şöyle. İyi, içindeki su da eksiliyor. Böyle bir şey oluyor. Tabii ben bunu yaklaşık 1 ton basınçla sıkacağım için. Gördün mü?
Hı hı.
Şu an mercimek köfteye benziyor ama şimdi presten geçirdiğimde daha farklı bir şey olacak. Sağlam briketlerim olacak. Evet, sağlam olacak gerçekten de. Biraz daha karıştırayım ben bunu. Sonra kalıbı alayım. Evet, kalıbım hazır. Şimdi bunun içine hazırladığım karışımdan koyacağım. Ama bir kap alsam onun için iyi olacak. Şimdi koyalım bakalım. Evet, şimdi bunu bir basayım ben. Şöyle bir. Heh, evet. Şunu biraz yukarı kaldırayım. Tamam. Basalım bakalım şimdi. Şununla çevireceğim yavaş yavaş. Sıkışsın. Akıyor değil mi su? Akıyor, evet.
Tamam. İçine. Bak. <laughs> Bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir peletim oldu. Bunu bir kenara koyacağım. Şimdi biraz daha fazla koyup biraz daha sıkacağım. Şunu bir basalım, fazla suyu gitsin. Dikkat et üstüne. Ah, çıkma ya. Tamam, biraz daha. Evet. Küçük küçük basacağız. Hem yüksek sıkıştırmak istiyorum hem de içindeki suyu atmak istiyorum. Şey olmasın diye. Şu an kaç kiloyla basıyorum onu bilmiyorum ama. İçine hala su akıyor bir şekilde. Devam. Evet, şey de yamuldu. Artık çıkarabilirim bunu. Bakalım nasıl olacak.
Hoppa. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet, tam olarak yapmak istediğim şeyi yaptım diyebilirim. Biraz daha uzunluğu yapmak istiyorum. Şimdi bunlardan böyle 3-4 tane yapacağım. Şuraya dizeceğim. Kurumalarını bekleyeceğim. Sağlam da oldu bu arada. Yani çok sağlam değil. Şöyle pat diye yere atsan parçalanır ama bence güzel. Ve kuruyabilecek gibi de oldu. Çok sık yaparsanız bu sefer de içinin kuruması çok zaman alacağı için ya da küflenebileceği için şey olmuyor. Bence bu çok iyiymiş. Hop.
Hmm.
Nasıl?
Güzel.
<laughs> Evet.
O yanar yalnız kurunca, ben sana söyleyeyim.
Kuruyunca yanar. Kuruyunca yanmasını bekliyoruz. Bunu da koyacağım şimdi.
Oo, bu bayağı güzel oldu.
Evet. Bu arada hafif. Yani içine koyduğum şeyden el bayağı bir hafif. Umarım çok dağılmadan kururlar. Ha, iki katman yaptığım için ayrı ayrı koydum ya, şey oldu. Ayrıldı. Olsun. Bir şey olmaz. Bunu da böyle koyalım. Kediler buna bir şey yapmaz değil mi ya Yeşim? Ha?
İnşallah.
Evet, briketlerimi yaptım. Bu arada gayet hafifler. Yani her biri yaklaşık ne bileyim 400, 300-400 gram falan. Burada biraz daha şeyim kaldı, karışımım kaldı. Bunları da yapacağım, sıkıştıracağım. Ondan sonra bir 15 gün bekleyecek bu. Ondan sonra da yakacağız. Ya da 20 gün bilmiyorum. Havalar sıcak gerçi. Fırına da atabilirim gerçi ben bunu. Fırında da kurutabilirim. Ama kurumaz fırında. Bakarız ya buna. Şu kalanları yapayım. Evet, briketleri yaptım. Şimdi bunları güneş gören havadar bir yerde, yani burada dışarıda bir 10-15 gün kurutacağım. Ondan sonra da yakmayı deneyeceğim. Bakacağım nasıl yanacaklar. Evet, neredeyse 15 gün oldu. Burada güneşin alnında bunları kuruttum. Şimdi yanma testi yapacağız. Şimdi dışarıda bir ateş yakacağım. Bunları da ateşe atacağım. Bakalım yanacaklar mı? Yani yanacaklar da nasıl yanacaklar? Onu çok merak ediyorum. Ne kadar dumanlı yanacaklar, ne kadar hızlı yanacaklar. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bir sağlamlık testi de yapmak istiyorum. Yani bayağı sert bir dokusu var. Bir odun kadar değil ama bayağı bir sert. Şimdi şöyle bir atayım bakalım bunu. Ne olacak?
Olduğu gibi duruyor. Bir daha atalım. <laughs> Gördüğünüz gibi kolay kolay dağılmıyor. Şimdi şunu yakacağım. Bunu da üzerine koyacağım. Bakalım nasıl yanıyor. Evet, koyalım bakalım. Evet, şu an alev aldı bakın dışından. Ufak ufak yanmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi hava aldıkça güzel güzel yanıyor. Evet, gördüğünüz gibi yarım saattir yanıyor. Bu sadece dışları yanmış. Hala içlerde için için yanmaya devam ediyor. Zaten bu anladığım kadarıyla böyle çok alevli yanan bir şey değil. İzlediğim diğer videolarda da öyleydi. Çok alev alev yanmıyor. Bu şekilde için için bakayım ısıta ısıta yanıyor. Kömür gibi. Evet, gördüğünüz gibi güzel güzel yanıyor rüzgar estikçe. Evet, bu videoda yaklaşık 2-2,5 hafta uğraşarak bu yakıt briketlerinden yaptık. Valla çok güzel proje oldu bana sorarsanız. Yanması elbette bildiğimiz odun gibi değil. Alev alev yanmıyor. Bu için için yanıyor. Kömür gibi. Zaten talaş sobaları da böyledir. Mesela benim küçüklüğümde atölyede yaktığımız toz sobaları vardı. Yani büyük varil sobalar vardı. Onların içinde hızar talaşları yakardık ve hızar talaşı aynı bu şekilde için için yavaş yavaş yanardı. Çok büyük alevli yanmazdı ama Ortaya gerçekten ciddi bir ısı çıkartırdı. Bütün atölyeyi ısıtırdı. Bunlar da aynı şekilde belki de oradan tek yakıt olarak kullanılmayabilir ama kömürü ya da odunu bunlarla destekleyip ne bileyim ekonomik bir ısınma sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bir projeyi başarmış olmanın verdiği mutlulukla kapatıyorum bu videoyu da. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Hype'larınızı bekliyorum bu videoya. Yorumları da bekliyorum her zaman. Kanala abone değilseniz mutlaka abone de olun. Bu kanalda her zaman böyle faydalı, güzel içerikler olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler tekrar. Kendinize iyi bakın.